Yusuf Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. İşte şunlar apacık kitabın ayetleridir. Şüphesiz ki akıl edesiniz diye biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz sana bu Kur'anı vahyetmekle eskilere dair haberleri sana en güzel, en doğru şekilde anlatıyoruz. Elbette sen bundan. Bu kıssalardan önce habersizlerden din. Hani Yusuf babasına Yakuba şöyle demişti. Ey babacığım şüphesiz ki ben rüyamda 11 gezegeni, güneşi ve ayı gördüm. Onları benim için secde ederlerken gördüm. Babası ona ey yavrucuğum rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Şüphesiz ki şeytan sana apaçık bir düşmandır demişti. İşte böylece Rabbin seni seçecek. Sana rüyada gördüğün olayların yorumunun bir kısmını öğretecek ve daha önceki iki atan ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da nimetini tamamlayacaktır. Şüphesiz ki Rabbin bilendir, doğru hüküm verendir. Şüphesiz ki Yusuf ve kardeşlerinde almak isteyenler için dersler vardır. Hani kardeşleri şöyle demişlerdi: biz kalabalık bir toplum olmamıza rağmen Yusuf ile kardeşi Bünyamin babamıza bizden daha sevgilidir. Şüphesiz ki babamız apaçık bir şaşkınlık içindedir. Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere bırakın ki babanızın ilgisi yalnız size kalsın. Ondan sonra da tevbe ederek iyi kişiler olursunuz. İçlerinden biri Yusuf'u öldürmeyin. Mutlaka bir şey yapacaksanız onu o kuyunun görünmeyen yerine bırakın da kervanlardan biri onu alsın demişti. Kardeşler babalarına şöyle demişti. Ey babamız sana ne oluyor da Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa biz onun için samimi olanlarız. Yarın onu bizimle gönder de bol bol geçsin, oynasın. Biz onu mutlaka koruruz. Babaları onu götürmeniz şüphesiz ki beni üzer. Siz ondan habersizken onu bir kurdun yemesinden korkarım demişti. Kardeşler şöyle demişti. Gerçekten biz kalabalık bir topluluk olduğumuz halde onu kurt yerse o zaman biz kaybedenlerden oluruz. Onu götürüp de o kuyunun görünmeyen yerine bırakmaya birlikte karar verdikleri zaman Yusuf'a şüphesiz ki sen onların farkına varamadan onların bu işlerini kendilerine bildireceksin diye vahyetmiştik, bildirmiştik. Oğulları yatsı vakti ağlayarak babalarına gelmişlerdi. Ey babamız! Biz Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmış bir şekilde yarışmak üzere yanından uzaklaşmıştık. Ne yazık ki kurt onu yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen asla bize inanmazsın demişlerdi. Gömleğinin üzerinde sahte bir kan ile Yusuf'un kanlı gömleğiyle gelmişlerdi. Yakup onlara şöyle demişti. Hayır, nefisleriniz sizi kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzelce sabretmektir. Anlattığınız şeyler karşısında yardımına sığınılacak olan Allah'tır.'' Bir kervan gelmiş ve sucularını kuyuya göndermişler. O da kovasını kuyuya salmıştı. Yusuf'u görünce ''Aa müjde işte bir erkek çocuk'' demişti. Onu sermaye bir ticaret malı olarak saklamışlardı. Allah onların yaptıklarını bilendir. Kafile Mısır'a vardığında onu basit bir değere sayılı birkaç dirheme satmışlardı. Çünkü onlar ona değer vermeyenlerden idiler. Mısır'da onu satın alan kişi hanımına şöyle demişti. Ona değer ver, güzel bak, belki bize yarar olur veya onu evlat ediniriz. İşte böylece kendisine rüyadaki olayların yorumunu öğretmemiz için Yusuf'u o yere, Mısır'a yerleştirmiştik. Allah işinde üstündür. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yusuf, yetişkinlik çağına ulaşınca ona doğru hüküm verme yeteneği ve ilim vermiştik. Güzel davrananları biz işte böyle ödüllendiririz. Evinde bulunduğu kadın ondan yararlanmak istemiş, kapıları kilitlemiş ve haydi gel demişti. O da Allah'a sığınırım. Şüphesiz ki o eşiniz benim efendimdir. Bana güzel davrandı demişti. Gerçek şu ki zalimler başarılı olamaz. Yemin olsun ki kadın ona eğilim göstermişti. Rabbinin delilini görmeseydi o da kadına eğilim gösterecekti. İşte böylece biz kötülük ve çirkinliği ondan uzaklaştırmak için delilimizi göstermiştik. Şüphesiz ki o samimi kullarımızdandı. İkisi de kapıya doğru koşmuş ve o Züleyha onun, Yusuf'un gömleğini arkadan yırtmıştı. Kapının yanında onun efendisine, kocasına rastlamışlardı. Züleyha eşine şöyle demişti. Senin ailene, eşine kötülük etmek isteyenin cezası hapsedilmekten veya elem verici bir azaptan başka ne olabilir ki? Yusuf asıl kendisi benden yararlanmak istedi demişti. Onun kadının tarafından bir şahit bilir kişi şöyle şahitlik etmişti. Gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylemiştir. O Yusuf ise yalancılardandır. Yok, gömleği arkadan yırtılmışsa kadın yalan söylemiştir. O Yusuf ise doğru söyleyenlerdendir. Aziz Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce eşine şüphesiz ki bu sizin tuzaklarınızdandır. Şüphesiz ki sizin tuzağınız büyüktür demişti. Aziz şöyle demişti: Yusuf, sen bundan bu işi sürdürmekten vazgeç. Ey Züleyha, sen de günahından dolayı bağışlanma dile. Şüphesiz ki sen günahkarlardan oldun. Şehirdeki bazı kadınlar şöyle demişti: Aziz'in hanımı delikanlısından yararlanmak istiyormuş. Yusuf'un sevdası onu tamamen kaplamış. Doğrusu biz onu apaçık bir şaşkınlık içinde görüyoruz. Züleyha onların dedikodusunu duyunca onlara davetçi göndermiş. Onlar için dayanacak yastıklar, iyi bir sofra ortamı hazırlamış, her birine bir bıçak vermiş, Yusuf'a da çık karşılarına demişti. Kadınlar onu görünce onu gözlerinde büyütmüş. Şaşkınlıklarından ellerini kesmişler, ve şöyle demişlerdi. Aşağı Rabbimiz, bu bir insan olamaz. Bu ancak değerli bir melektir. Züleyha şöyle demişti. İşte hakkında beni kınadığınız şahıs budur. Yemin olsun ki ben ondan yararlanmak istedim. O masumdu. Şüphesiz ki kendisine emredeceğimi massa mutlaka hapsatılacak ve elbette aşağılananlardan olacaktır. Yusuf, Rabbim Hapis bunların benden istediklerinden bana daha sevimlidir. Onların hilelerini benden çevirmezsen onlara eğilim gösterir ve cahillerden olurum demişti. Rabbi onun duasına cevap vermiş ve onların hilesini ondan uzaklaştırmıştı. Şüphesiz ki yalnızca o duyandır, bilendir. Sonunda kesin delilleri görmelerine rağmen onu bir süreliğine mutlaka hapse atmaları gerektiği fikri onlar aziz ve arkadaşları için belirmişti. Onunla birlikte hapse iki delikanlı daha girmişti. Onlardan biri, "Ben kendimi rüyamda içki için üzüm sıktığımı görüyorum." Diğeri de, "Ben de kendimi başımın üzerinde kuşların yemekte gagalamakta olduğu bir ekmek taşıdığımı görüyorum." demişti. "Bunun yorumunu bize bildir. Çünkü biz seni güzel davrananlardan görüyoruz." demişlerdi. Yusuf ise onlara şöyle demişti: "Size verilecek yemek gelmeden önce onun gördüğünüz rüyaların yorumunu mutlaka size bildireceğim. Bu, Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Şüphesiz ki ben Allah'a inanmayan bir kavmin, milletinden, dininden uzaklaştım. Onlar, ahireti inkar edenlerin ta kendileridir. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakub'un milletine, dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeye ortak koşmamız bize yakışmaz. Bu, Allah'ın bize ve insanlara olan lütfundandır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ey iki hapis arkadaşım! Çeşitli Rabler mi hayırlıdır? Yoksa ezici güç sahibi olan tek bir Allah mı? Allah'ın peşi sıra taptıklarınız, haklarında Allah'ın hiçbir delil indirmediği, sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka bir şey değildir. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. O, size kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte doğru din budur. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. Ey iki hapis arkadaşım, rüyalarınıza gelince. Biriniz eskisi gibi efendisine içki içirecek, sakinlik yapacak. Diğeri ise asılacak ve kuşlar onun başından beynini yiyecekler. Yorumunu sorduğunuz iş bu şekilde kesinleşmiştir. O iki arkadaşından kurtulacağını bildiği kişiye beni efendinin yanında an demişti. Fakat şeytan ona, efendisini anmayı unutturmuştu. Dolayısıyla Yusuf birkaç sene daha hapiste kalmıştı. Hükümdar şöyle demişti. Ben rüyada yedi zayıf ineğin yediği, yedi besili inek ile yedi yeşil başak ve diğerlerini de kuru görüyorum. Ey yöneticiler, rüya yorumluyorsanız benim rüyamı da yorumlayın. Onlar şöyle demişlerdi. Bunlar karma karışık rüyalardır. Biz böyle rüyaların yorumunu bilenler değiliz.'' Hapisteki iki kişiden kurtulmuş olan uzun bir zaman sonra Yusuf'u hatırlayarak ben size onun yorumunu bildiririm. Beni hemen Yusuf'a gönderin demişti. Ey Yusuf! Ey doğru sözlü kişi! Rüyada görülen yedi zayıf ineğin yediği, yedi besili inek ile yedi yeşil başak ve diğerleri de kuru olan başaklar hakkında bize yorum yap. Ümid ederim ki insanlara yorumunla dönerim de belki onlar da gerçeği öğrenirler demişti. Yusuf ise şöyle demişti: Yedi sene adetiniz üzere ekinekeceksiniz. Sonra da yiyeceklerinizden az bir miktar hariç biçtiklerinizi başağında bırakınız. Son onun ardından koruyacaklarınızdan az bir miktar tohumluk hariç biriktirdiklerinizi yiyip tüketecek yedi şiddetli kıtlık yılı gelecektir. Son onun ardından bir yıl gelecek ki o yılda insanlar Allah tarafından yardım edilecek ve o yılda bolca meyve sıkacaklar. Hükümdar onu bana getirin demişti. Elçi ona geldiğinde Yusuf şöyle demişti. Efendine dön ve ona ellerini kesen o kadınların derdi neydi diye sor. Şüphesiz ki Rabbim onların hilesini çok iyi bilendir. Hükümdar kadınlara şöyle demişti. Yusuf'un nefsinden yararlanmak istediğiniz zaman durumunuz neydi? Onlar haşa Allah için biz ondan hiçbir kötülük görmedik demişlerdi. Aziz'in hanımı şöyle demişti. Şimdi gerçek ortaya çıktı. Ben ondan yararlanmak istemiştim. Şüphesiz ki o doğru söyleyenlerdendir. Bu itirafım Yusuf'un yokluğunda. O şimdi hapisteyken ona hainlik etmediğimi ve Allah'a hainlerin hilesini başarıya ulaştıramayacağını herkesin bilmesi içindir. Nefsimi temize de çıkarmıyorum. Şüphesiz ki Rabbim merhamet etmemiş olsa o biz aşırı şekilde kötülüğü emreder. Şüphesiz ki Rabbim çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Hükümdar şöyle demişti. Onu, Yusuf'u bana getirin. Onu kendime özel danışman yapayım. Ona konuşunca, Yusuf'la konuşunca, bugün sen yanımızda yüksek makam sahibisin. Güvenilirsin, güvendesin demişti. Yusuf, beni o yerin, Mısır'ın hazinelerine bakan ata, Şüphesiz ki ben hazineyi korurum. Bu işi iyi bilirim demişti. Böylece Yusuf'a dilediği gibi hareket etmek üzere o yerde Mısır'da yetki vermiştik. Dilediğimiz, layık olan kimseye rahmetimizi işte böyle ulaştırır ve güzel davrananların ödülünü boşa çıkarmayız. İman edip takvalı, duyarlı olanlar için ahiret ödülü ise hayırlı olandır. Yusuf'un kardeşleri gelip huzuruna girmişlerdi. Yusuf onları tanımış, onlar ise onu tanımamışlardı. Yusuf, yüklerini hazırlatınca onlara şöyle demişti. Bir dahaki sefer baba bir kardeşinizi, Bünyamin'i de bana getirin. Görmüyor musunuz? Ben ölçeği tam dolduruyorum ve misafirperverlerin en iyisiyim. Onu bana getirmezseniz artık benim yanımda size verilecek hiçbir ölçek tahıl yoktur. Bu durumda sakın bana yanıma yaklaşmayın.'' kardeşleri şöyle demişlerdi. Onu babasından istemeye çalışacağız. Bunu elbette yapacağız. Yusuf emrindeki gençlere şöyle demişti ki, sermayelerini yüklerinin içine koyun. Olur ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki tekrar gelirler. Babalarına döndüklerinde ona şöyle demişlerdi. Ey babamız! Böyle bir ölçek tağıl verilmesi artık bize yasaklandı. Kardeşimizi Bünyamin'i bizimle birlikte gönder de onun sayesinde ölçüp alalım. Biz onu mutlaka koruyacağız. Yakup oğullarına şöyle demişti. Daha önce kardeşi Yusuf hakkında size ne kadar güvendiysem bunun hakkında da size ancak o kadar güvenirim. Allah en hayırlı koruyucudur. O merhametlerin en merhametlisidir. Eşyalarını açtıklarında sermayelerinin kendilerine geri verildiğini görmüş ve şöyle demişlerdi. Ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz de bize geri verilmiş. Onunla yine ailemize yiyecek getiririz. Kardeşimizi korur, bir deve ölçek tahıl da fazla alırız. Bu aldığımız az bir ölçek tahıldır. Yakup oğullarına kuşatılmanız hariç onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah adına bana sağlam bir söz verinceye kadar onu sizinle birlikte asla göndermem demişti.'' Ona istediği şekilde güvencelerini verdiklerinde, Yakup, söylediklerimizi Allah bekildir, Şahittir demişti. Ey oğullarım, Şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ancak Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Onun için ben yalnızca ona güvendim. Güvenenler yalnız ona güvensinler demişti. Babalarının kendilerini emrettiği yerden, çeşitli kapılardan girdiklerinde onun emrini yerine getirmişlerdi. Fakat bu önlem Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan sağlamazdı. Ancak Yakub'un oğullarını korumak için söylemek istediği şeyin yerine getirilmesi söz konusuydu. Şüphesiz ki o, biz kendisine bildirdiğimiz için bilgi sahibiydi. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. Yusuf'un yanına girdiklerinde kardeşini Bünyamin'i yanına almış ve Yusuf ona Şüphesiz ki ben senin kardeşinim. Yapmış olduklarına üzülme demişti. Yusuf onların yükünü hazırlattığında bir su kabını kardeşinin yükünün içine koydurmuştu. Kervan hareket ettikten sonra bir seslenici "Ey kervan siz hırsızsınız." diye seslenmişti. Yusuf'un kardeşleri onlara dönerek "Ne arıyorsunuz? Neyiniz kayboldu?" diye sormuşlardı. "Onlar hükümdarın su kabını arıyoruz. Onu getirene bir deve yükü ödül var." demişlerdi. İçlerinden biri ben buna kepilim'' demişti. Onlar Allah'a yemin olsun bizim yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak için gelmediğimizi şüphesiz ki siz de biliyorsunuz biz hırsız da değiliz demişlerdi. Yusuf'un adamları peki yalancıysanız bunun hırsızlığın cezası nedir diye sormuştu. Onlar da onun cezası kayıp eşya kimin yükünde bulunursa işte o şahsın alıkonulması onun cezasıdır.'' biz zalimleri böyle cezalandırırız cevabını vermişlerdi. Bunun üzerine Yusuf, kardeşinin, Bünyamin'in yükünden önce onların, diğer kardeşlerinin yüklerini aramaya başlamıştı. Sonra da onu, kayıp su kabını, kardeşinin, Bünyamin'in yükünden çıkartmıştı. İşte biz Yusuf'a böyle bir tedbir, çare öğretmiştik. Yoksa Allah'ın dilemesi hariç, hükümdarın kanununa göre kardeşini yanında tutamayacaktı. Biz dilediğimizi, layık olanı derecelerle yükseltiriz. Her bilgi sahibinin üzerinde daha iyi bilen birisi vardır. Kardeşleri şöyle demişlerdi. O çalarsa, çalmışsa daha önce onun kardeşi de çalmıştı. Yusuf onu düşüncesini içinde saklamış, onları açmamıştı. İçinden siz çok daha kötü durumdasınız. Allah sizin anlattığınızı çok iyi bilendir demişti. Kardeşleri şöyle demişti. Ey vezir Yusuf! Şüphesiz ki onun büyük, yaşlı bir babası var. Onun yerine bizim birimizi alıkoy. Şüphesiz ki biz seni güzel davrananlardan görüyoruz. Yusuf şöyle demişti. Eşyamızı yanında bulduğumuz kimseden başkasını koymaktan Allah'a sığınırız. Doğrusu o takdirde biz zalimler oluruz. Ondan ümitlerini kesince konuyu gizli görüşmek üzere ayrılıp bir kenara çekilmişlerdi. Büyük olan kardeşleri şöyle demişti: "Babanızın sizden Allah adına söz aldığını, daha önce de Yusuf hakkında yaptığınız aşırılığı bilmiyor musunuz? Babam bana izin verinceye veya Allah benim için hükmedinceye kadar bu yerden, Mısır'dan asla ayrılmayacağım. O, bükmedenlerin en hayırlısıdır. Babanıza dönün ve deyin ki: Ey babamız, oğlun hırsızlık yapmış. Biz sadece bildiğimize şahitlik ettik. Biz bilinemeyenlerin bekçileri de değiliz. İstersen içinde bulunduğumuz şehre, Mısır halkına ve birlikte geldiğimiz kervana sor. Şüphesiz ki biz doğru söyleyenleriz. Yakup onlara şöyle demişti. Hayır, nefisleriniz sizi kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzelce sabretmektir. Umulur ki Allah onların hepsini bana getirir. Şüphesiz ki o bilendir, doğru hüküm verendir.'' Yakup onlardan yüz çevirmiş, bir kenara çekilmiş ve ''Ah Yusuf'uma!'' Ah! diye sızlanmıştı. Kederini içine gömerek, üzüntüden dolayı iki gözüne ak inmişti. ''Oğulları, Allah'a yemin olsun sen hala Yusuf'u anıyorsun. Sonunda ya perişan olacak ya da elak olanlardan olacaksın.'' demişlerdi. Yakup ise şöyle demişti. ''Ben kederimi ve hüznümü yalnızca Allah'a arz ediyorum.'' Ben sizin bilemeyeceğiniz şeyleri Allah tarafından vahiy ile biliyorum. Ey yavrularım! Gidin de Yusuf ve kardeşinizden haber almayı araştırın. Allah'ın merhametinden ümit kesmeyin. Şüphesiz ki kafirler topluluğundan başkası Allah'ın merhametinden ümit kesmez. Kardeşleri Yusuf'un yanına girdiklerinde şöyle demişlerdi. Ey vezir! Bizi ve ailemizi kıtlık bastı.'' ve biz değersiz az bir sermaye ile geldik hakkımızı tam ölçerek ver ayrıca bize bağışta da bulun şüphesiz ki Allah bağışta bulunanları ödüllendirir Yusuf onlara şöyle demişti Siz cahilken Yusuf'a ve kardeşine yaptıklarınızı biliyor hatırlıyor musunuz kardeşleri yoksa sen evet sen Yusuf musun diye sormuşlar o da evet ben Yusuf'um bu da kardeşim cevabını vermişti Birbirimize kavuşmayı Allah bize lütfetti. Çünkü kim Allah'a karşı takvalı, duyarlı olur ve sabrederse, şüphesiz ki Allah güzel davrananların ödülünü boşa çıkartmaz. Kardeşleri, Allah'a yemin olsun. Şüphesiz ki Allah seni bize üstün kılmış. Biz ise hataya düşmüşüz demişlerdi. Yusuf ise kendilerine şöyle demişti. Bugün geçmişle ilgili sizi kınamak yok. Allah sizi affetsin. O merhametlerin en merhametlisidir. Şu gömleğimi götürün de onu babamın yüzüne koyun. Görecek duruma gelir. Ayrıca bütün ailenizi de bana getirin. Kafile Mısır'dan ayrılınca babaları yanındakilere bana bunamış demezseniz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum demişti. Onlar da Allah yemin olsun şüphesiz ki sen hala eski şaşkınlığındasın demişlerdi. Müjdeleyici gelince gömleği yüzüne koyar koymaz Yakup görür olmuştu. Ben size Allah tarafından vahiy ile sizin bilmeyeceğiniz şeyleri bilirim dememiş miydim? Demişti. Oğulları, ey babamız, Allah'tan bizim günahlarımızın affını dile. Doğrusu günahkarlardık demişlerdi. Yakup ise sizin için Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz ki odur, o, çok bağışlayan, çok merhamet eden cevabını vermişti. Hep birlikte Mısır'a gelip, Yusuf'un yanına girdikleri zaman Yusuf ana babasını yanına almıştı. Onları kucaklamıştı, bağrına basmıştı. Yusuf onlara güven içinde Mısır'a girin inşallah demişti. Ana babasını tahtının üzerine çıkartıp oturtmuş ve hepsi onun için ona kavuştukları için Allah'a secde etmişlerdi. Yusuf şöyle demişti: Ey babacığım, işte bu daha önce gördüğüm rüyanın yorumudur. Elbette Rabbim onu gerçekleştirdi. Doğrusu Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Rabbim beni hapisten çıkararak ve sizi çölden getirerek bana çok şey lütfetti. Şüphesiz ki Rabbim dilediği şeyi çok ince düzenleyendir. Şüphesiz ki yalnızca O bilendir, doğru hüküm verendir. Rabbim, elbette otoriteden bana bir pay verdin ve bana rüyada görülen olayların yorumundan da bir kısmını öğrettin. Göklerin ve yerin yoktan yaratanı sen dünyada da ahirette de benim dostumsun. Beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni iyilere kat. Bunlar sana vahyetmekte olduğumuz gayb, bilinemeyen haberlerindendir. Onlar tuzak kurarak kötü bir işte fikir birliğine vardıklarında sen onların yanında değildin ki bunları bilesin. Sen ne kadar üstüne düşsen de insanların çoğu asla iman edecek değildir. Sen bunun için onlardan herhangi bir ücret istemiyorsun. O Kur'an alemler için sadece gerçeği hatırlatmadır. Göklerde ve yerde nice ayetler, deliller, işaretler vardır ki onlara uğrarlar da onlardan yüz çevirirler. Onların çoğu ancak ortak koşarak Allah'a iman ederler. O inkarcılar Allah tarafından kendilerine. Kuşatıcı bir azap gelmesinde veya farkında olmadan o son saatin kendilerine ansızın gelmesinden güvende midir? De ki, işte bu benim yolumdur. Allah'a çağırıyorum. Ben ve bana uyanlar aydınlık bir yol üzerindeyiz. Allah yücedir. Ben asla ortak koşanlardan değilim. Senden önce de şehirlerin halkından, kendilerine vahyettiğimiz erkeklerden başkasını peygamber olarak göndermedik. Kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmek üzere yeryüzünde hiç mi dolaşmadılar ahiret yurdu takvalı duyarlı olanlar için hayırlı olandır akıl etmiyor musunuz sonunda elçiler ümitlerini yitirip de kendilerinin ümmetleri tarafından yalanlandıklarını kesin olarak anladıkları sırada onlara yardımımız gelmiş ve dilediğimiz kimseler kurtarılmıştır azabımız suçlular topluluğundan geri döndürülemez Şüphesiz ki onların kıssalarında derin akıl sahipleri için bir ibret vardır. Bu Kur'an başkaları tarafından tasarlanıp uydurulabilecek bir söz değildir. Ancak o kendinden öncekileri onaylayan, her şeyin açıklaması olan bir kitaptır. İman eden toplum için bir rahmet, bir rehberdir.